Cumhuriyetimizin 101. yıl dönümü hepimiz için, milletimiz için kutlu olsun. İlelebet payidar kalacak bu milletin, memleketin her daim gençlerle birlikte bu bayrak altında yaşamaya devam edeceğiz. Milletimiz ve memleketimizin birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğu dönemde bu milli duygularımızın yaşandığı Cumhuriyet Bayramımız hepimiz için kutlu olsun. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de Cumhuriyetimizi ilelebet ve muhafaza etmeye devam edeceğiz. Bu bayramlar hiçbir zaman bitmeyecek. Bu gençlerimizle, bu insanlarımızla, bu şehrimizi de hep birlikte şehrimizin de güzellikleriyle birlikte vatanımızı, milletimizi korumaya devam edeceğiz. Kimsenin de bu memlekete el uzatmasını, dil uzatmasına müsaade etmeyeceğiz.